ETSO Başkanı Asilhan Arslan'ı ziyaret eden Milli Eğitim İl Müdürü Feyzi Gürtürk, Mesleki Eğitim Kanunu'nda yapılan değişiklikle meslek liselerinin tercih edilmesiyle çok önemli destekler sağlandığını ve hem öğrenciler hem de gençler için fırsatlar getirildiğini söyledi.
İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk, ETSO Başkanı Asilhan Arslan'ı ziyaret etti. Gürtürk, Mesleki Eğitim Kanunu'nda yapılan değişikliklerle meslek liselerinin büyük avantaj kazandığını belirtirken, ziyarette proje ortağı ETSO Başkanı Asilhan Arslan'ı konuyla ilgili detaylı olarak bilgilendirdi. Milli Eğitim İl Müdürü Feyzi Gürtürk, 3308 sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nda yapılan değişikliğe göre mesleki eğitim merkezlerinde eğitim gören öğrencilerin her ay aldıkları asgari ücretin üçte biri kadar ücretin tamamı artık devlet tarafından ödenecek. İlk kez mesleki eğitimde hem işveren hem de gençler için cazip bir mekanizma oluşturulmuş oldu. Bu ülkemiz ve ilimiz için istihdamı artıracak tarihi bir adımdır açıklamasında bulundu. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası ile Milli Eğitim İl Müdürlüğü arasındaki mesleki eğitim işbirliği protokolünün artık daha cazip hale geldiğini belirten Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Asilhan Arslan, bu desteklerle birlikte iş dünyasının da birçok alanda ihtiyaç duyduğu nitelikli eleman sorununun çözümüne önemli katkı sağlayacaktır. ETSO olarak tüm işletmelerimizin bu projeye sahip çıkmalarını önemsiyoruz ifadelerinde bulundu.